Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok değerli dostlarım, kardeşlerim, manevi evlatlarım. Bugün bahsetmek istediğim şey yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan. Evet, dudaklarımız, dilimiz onu anmakla şereflensin ve tatlansın. Hemen dönüyorum bu asrımıza. Yine sosyal medyada takip ettiğim efendim güncel konularla ilgili bir takım sorular soruyorlar. Sokağa çıkıp gençlere. İşte şunu okur musun, şunu okur musun? Kimi diyor ki ben deistim, kimi diyor ben ateistim. Allah Allah, Allah Allah, subhanallah. Peki bu çocuklarımıza biz Efendimiz'i tanıtmadık. Hemen yeniden asr-ı saadete dönüyorum bir Hanife ananız olarak. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'de sabah namazından sonra sahabi güzin efendilerimizle beraber bir halkayı zikir gibi oturmuş sohbet meclisinde sahabi güzin efendilerimize imandan, İslam'dan bahsederken birden gözleri dalmış, ufka doğru bakar gibi, istikbali seyreder gibi dedi ki ashabına, ey ashabım, kardeşlerimi çok özlüyorum dedi. Sahabi güzin efendilerimizle tabii ki şaşırdılar. Ya Resulallah, biz sizin kardeşiniz değil miyiz? Efendimiz buyurdu ki, hayır, sizler benim ashabımsınız. Fakat istikbalde bir takım ümmetlerim var ki, istikbalde gelecek olan ümmetlerim var ki, beni görmeden bana iman ederler. Beni analarından, babalarından, canlarından, mallarından daha çok severler. Vallahi onları özlüyorum dedi. Sahabe-i Güzin efendilerimiz tabii ki hayret ettiler ve sukut ile başlarını eğdiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a istikbalde gelecek olan ümmetlerinin ruhları gösterilmişti. Allahu Teala'nın bazı ilimleri vardı ki Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla veya bizlerin akıl ve hafsalası anlayamayacak şekilde benim Rabbimle bir saatim vardır ki onlara melekler dahi vakıf olamaz diye bir hadisi şerifinde bunu anlıyoruz. Yani sevgili evlatlarım, ben deistim, ben ateistim diyen evlatlarım, Biliyor musunuz? Siz de o ümmetlerin içindesiniz. Ve Efendimiz her gece ve bilhassa mübarek gecelerde sabahlara kadar namaz kılar, dua eder ve ümmetlerini Rabbisinden isterdi. Yine bir gün bir mübarek gece olmalı. O gün Ayşe validemizin odasında nöbetteydi. Yani o eşinin yanında geceleyecekti. Dedi ki, ya Ayşe, bugün bana izin verir misin? Yani bugün yatmak istemiyorum. Bugün senin hakkın. Seninle gecelemek senin hakkındır. Lakin bu gece bana izin verir misin? Rabbime ibadet etsem? Ayşe validemiz dedi ki, anam babam canım sana kurban olsun ya Resulallah. Elbette dedi, buyur. Rabbine namaz kıl, dua et. Seninle beraber olmak benim için çok güzel bir mutluluktur. Lakin senin isteğin de benim için çok önemlidir. Buyurun size izin verdim dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine her zamanki gibi abdestinden önce, abdest almadan önce mübarek inci gibi parlayan dişlerini her zaman her gece yattığında ve kalktığında her daim kullandığı mis kokulu misvağını aldı, dişlerini misvakladı, abdestini aldı ve Rabbisine doğru namaza başladı. Kılıyor, kılıyor, selam veriyor, bir türlü doymuyor, gece yarılarına kadar ağlaya ağlaya dua ederek, Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyarak, namaz kılarak Rabbisinden bir türlü ayrılamıyordu. Gecenin yarısına kadar böyle devam etti. Ayşe validemiz onu tabii ki bu halini görüyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gece yarısını geçince biraz çok yoruldu. Daha sonra anlıyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayakta çok namaz kılmaktan mübarek bacakları şişmiş. Ayakta kılamaz olunca namazını oturarak devam etmiş. Öyle yalvarıyormuş ki Rabbine, ümmetim, ümmetim. İstikbalde gelecek olan ümmetlerinin bazı hallerini göstermiş çünkü Allah-u Teala. Onlar ateşte yanacak diye, onlar cehenneme düşecek diye çok sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam inliye inliye namaz kılar ve dua ederdi. İstikbalde gelecek olan biz ümmetlerine.
Ben deistim, ben ateistim diyen gençler, ümitsiz olmayınız, ümit var olunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı her ne kadar sizlere güzel anlatamadıysak da, onu layıkı veçile tanıtamadıysak da, o bizleri tanımadığı halde bizim için dua etti. Ona teşekkür borcumuz var mı? Var. Mesela bir salavat-ı şerife gönderseniz, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deseniz, sizin amel defterinizde bizim için şefkat eden, dua eden, Rabbisine yalvaran bir peygamberin amel defterine geçecek. Mahşerde onu görecek. Görecek ve sevinecek. Bu da benim ümmetimden diyecek ve şefaat etme yetkisi verildiğinde Allah'ın izniyle her kim ki Efendimiz'e salavat-ı şerife getirdi, onu canı yürekten sevdi, Kur'an-ı Kerim'i bize anlatan o beli sözleriyle, o doğru sözleriyle Rabbimizi bize anlatan, Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde bize tanıtan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ben onun için bugün kimisi diyor ki ben Müslüman değilim. Sosyal medyada soruyorlar. Şunu okur musun? Ben Müslüman değilim diyor. Sen oğlum Sübhane okur musun? Ben diyor deistim diyor. Öbür diyor ki ben ateistim. Hayır vallahi onların suçu yok ki. Onların suçu yok. Ne deistim diyenin suçu var, ne ateistim diyenin suçu var, ne de ben Müslümanım, Müslüman değilim diyenin suçu var. Ezan-ı Muhammediler okunuyor ama hayyâle selah, hayyâlel felah diyor. Peygamber Efendimizin ismi anılıyor, Allahu Ekber deniliyor. Ama onun manalarını alimler, ulemalar ve bilenler gençlerimize sevgi ve şefkatle anlatıp Efendimiz'i sevdirmezlerse, sevdiremezlerse bizler onun ahlakıyla nasıl ahlaklanacağız? Yavrularım, sizleri ve bizleri 1450 sene evvelinden ruhumuzu gören, bizleri seven ve özleyen, kardeşlerimi çok özlüyorum dedi ashabına. Bizler için söyledi bunu. Onun o mübarek dudaklarından çıkan bu söz bizim için. İstikbalde efendim gelecek olan ümmetleri bizler için. Sizler de varsınız bunun içinde. Ben de varım. Konu komşu hepimiz varız. Ona Allah'a iman ettik. Resulünü, Allah'ın Resulü Habibullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bir dahaki videoda daha devamını anlatmak üzere cümleniz Allah'a emanet olunuz. Sevgili evlatlarım, yavrularım, dostlarım ve kardeşlerim.